Herkese merhabalar arkadaşlar. Dinamik Sayısal Soru Bankası ile başarı seninle. Dinamik Sayısal Soru Bankası'nda sorular var. Konuları pekiştiren var. Zorlayan var. Sonra dikkat çekici var ve başarılı olmayı çok sağlayacak ve aklımızı geliştirecek. Böyle beynimizi daha katılaştıracak. Böyle kıvrımlar artacak. Bir kere zaten kıvrımlar böyle akıllı olduğumuz anlamına geliyor. O kıvrımları bu sorularla artırabiliriz. Pekiştirir. Eğlenerek öğretir. Konuları pekiştirir ve zor soruları kolaylaştırır. Zorlanmaya hazır mısınız? Zoru kesinlikle o kitap başarmayacak. Sen başaracaksın, sen. Bu kitapla sınırları kitabın kendisi kaldırmıyor. Sen kaldırıyorsun. Sorularda köklü bir değişim başlatıyoruz. Başarılı olmanı sağlayacak sorular. Nerede alabiliriz peki kitabı? Sadece Friends mağazada bulabiliriz ve açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz.